Evet, süremiz bittiği için e, tekrar yayına almaya çalışacağım Metin hocamı. Umarım e, kendisi de bağlanmayı başaracaktır. Evet, bir saati bitirdiğimiz için şu an e, tekrar bağlanmaya çalışıyoruz. Sözleri almak üzere. E, evet, şuradan hemen davet ediyorum. Herhalde bağlanıyor. Hocam biraz detaycıdır. Onun öğrencileri olarak e, hepiniz bilirsiniz.
Bilirsiniz.
<laughs> O nedenle biraz
<laughs> O nedenle biraz
Ne oldu?
uzadı.
uzadı.
Süre, do, süre doldu diye.
Süre doldu hocam, taştı ama artık biraz daha devam edebiliriz.
Süre doldu hocam, taştı ama artık biraz daha devam edebiliriz.
Artık yeniden başlattık.
Artık yeniden başlattık.
Biraz daha süremiz var.
Biraz daha süremiz var.
Ee, şimdi ben size bir soru daha yönelteyim o zaman.
Ee, şimdi ben size bir soru daha yönelteyim o zaman.
Ee, mesela sizce bugüne kadar peyzaj mimarlığı eğitim ve meslek alanındaki önemli gelişmeler ve başarılar nelerdir?
Ee, mesela sizce bugüne kadar peyzaj mimarlığı eğitim ve meslek alanındaki önemli gelişmeler ve başarılar nelerdir?
Ya da başarısız olduğunuz veya başaramadığınız şeyler var mı sizce?
Ya da başarısız olduğunuz veya başaramadığınız şeyler var mı sizce?
Valla e, herhalde e, en büyük başarımız e, birinci olarak, ilk e, adım olarak şu ifla Kongresi. E, yetmiş altı ifla Kongresi e, peyzaj mimarlığının e, Türkiye'de e, olduğunu, e, belli bir altyapının geliştiğini ortaya koyan bir e, kanıttır. E, buraya, e, bu, bu aşamada ifla Kongresi de, ifla Kongresi sonucunda da İFLA'ya üyelik e, başvurumuz ve başvuru sonrasında e, ifla üyeliğimiz kesinleşmiştir. Daha sonra zaman zaman kesintiye uğramakla beraber son yıllarda herhalde devam ediyor. Çünkü aidat ödemede bayağı zorlandığımız dönemler olmuştur.
İkincisi e, herhalde <clears throat> peyzaj mimarlığı diploması e, alma sürecimiz olması lazım. Onda da e, gerçekten İstanbul Üniversitesi Orman Fakültesi'ne e, çaktığı kıvılcım için e, teşekkür etmek veya önemsemek durumundayız. O mesleğimiz açısından önemli bir ikinci adım da o bence. E, sonra e, dernekten odaya e, geçiş e, süreci önemli. E, özellikle e, Ziraat, e, Ziraat Mühendisleri Odası'ndan <clears throat> peyzajı kopartıp e, alabilmenin e, yolunu da Yalçın'la e, Cemal Talu atmışlardır.
Evet, evet.
Onların da hakkını e, teslim
Evet, evet. Rahmetle anıyoruz Rahmetle anıyoruz
Yalçın hocamı.
rahmet.
Yalçın hocamı.
Yani e, Yalçın'ın gerçekten e, çabaları çok fazladır. E, Cemal de o dönemde e, de, oda başkanlığından ayrılmıştı veya oda e, o dönemde e, onun da çok büyük e, katkısı olmuştur. Ona da e, teşekkür borçluyuz gerçekten. E, daha sonraki dönemde e, Halim'in, Betül'ün, e, Ayşegül'ün, senin e, çabaların e, yadsınamaz. E, o da e, bu o, kapsamda şeylerle, İstanbul, Adana şeyleriyle beraber, şubeleriyle beraber e, çok başarılı hizmetler e, yürüttüler bugüne kadar. E, daha sonra e, bizim Ankara'da başladığımız PEMAT, sonra devam eden PEMKOM ve PEMDER dizelemesi gerçekten son aşama olarak da özellikle PEMDER'in Ulusal Akreditasyon Ajansı olarak kabul edilmesiyle devam eden süreç gerçekten mesleğimiz açısından önemli gördüğüm aşamalar.
Süreçleri. Süreçleri.
Yani başarabildiklerimiz bunlar diye düşünüyorum ama daha gidecek çok yolumuz var. Hele ellinci yılı tamamlamış olmak veya ellinci yılımızı Ankara'da değil de Düzce'de kutlamış olmak biraz buruk ama çok mutlu bir olay. Bundan sonra da sanıyorum Akreditasyon işlemleri e, başladıktan sonra çok daha farklı yerlere e, gelecektir.
Evet hocam, teşekkür ederim.
Evet hocam, teşekkür ederim.
E, şimdi
E, ama
Şimdi
son olarak da
ama yani
son olarak da
buyurun.
eksik olan şeyler veya bundan sonra yapılması gerekenler e, e, hep bildiğiniz e, şeyler ama mesela e, şeylerin e, kontenjanların azaltılması, yani e, yerinde tutmak evet.
Evet.
değil azaltılması, e, bölüm başkanlarının atamayla e, değil e, seçimle e, gelmeleri, adrese teslim e, öğretim üyeliği e, kadroların açılmaması, olmaması, e, kişiye özel jüri e, olmaması gibi veya bunların engellenebilmesine yönelik herhalde e, çalışmaların devam etmesi lazım. E, yetersiz kadrolarla bölümlerin açılması e, ya da e, yetersiz olan bölümlerin kapatılmasına yönelik herhalde bu akreditasyon işlemleri sonrasında e, bazı önlemler getirilecektir diye düşünüyorum. E, planlama, tasarım, mühendislik, e, uygulama dersleri verecek öğretim üyelerinin e, yeterlilikleri konusunda yine e, biraz e, titiz davranmak e, gerektiğine inanıyorum. E, ve de staj, staj, staj. E, öğrencileri e, en az altı aylık staj yapmadan mezun etmemek gerektiğine inanıyorum. En azından e, ikinci sınıfta pazarlama ile ilgili, üretimle ilgili değil, pazarlama ile ilgili bir staj. İkinci dönemde e, planla, e, planlama değil, tasarımla ilgili bir staj. E, son sınıfta da uygulama ile ilgili bir stajın mutlaka ve mutlaka iki aylık sürelerle yapılması lazım. yirmi günlük stajla e, mezun ettiğimiz
Tabii ki.
tabii ki.
öğrencilerinden başarı beklememiz mümkün değil.
Evet.
Evet.
E, yani bunlar herhalde e, daha çok var belki söylenecek şey ama bunlar e, yeterli sanıyorum.
Dünkü konuşmamda işte birazcık sizden sonra gelen bir nesil olarak, artık emekliliğe yaklaşmış birisi olarak bütün bunlara ben de değinmiştim.
Dünkü konuşmamda işte birazcık sizden sonra gelen bir nesil olarak, artık emekliliğe yaklaşmış birisi olarak bütün bunlara ben de değinmiştim.
Aynı şeyleri sizden de duymak benim doğru yolda olduğumu gösteriyor.
Aynı şeyleri sizden de duymak benim doğru yolda olduğumu gösteriyor.
Evet canım, sağ olun. E, son olarak şunu söyleyeyim. Yani PEMDER'in Ulusal Akreditasyon Ajansı olarak e, yetkilendirilmesi, yetkili kılınması büyük bir e, sevinç kaynağı. E, Bu çabalardan dolayı e, Veli Hoca'ya gerçekten e, teşekkür ediyorum. Eş başkan olarak da tabii seni e, unutmuyorum. Sen, senin çabaların da e, yabana atılacak şeyler değil. E, evet, e, hem kutluyor hem teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Şimdi son olarak da hocam size hemen e, gelen mesajlardan da epey bu konuda bir istek gelmişti.
Rica ederim. Şimdi son olarak da hocam size hemen e, gelen mesajlardan da epey bu konuda bir istek gelmişti.
Gelecekte nasıl bir peyzaj mimarlığı görüyorsunuz?
Gelecekte nasıl bir peyzaj mimarlığı görüyorsunuz?
Genç eğitim, gençlere, genç eğitimcilere önerileriniz olabilir mi?
Genç eğitim, gençlere, genç eğitimcilere önerileriniz olabilir mi?
Genç eğitimcilerin bir kere yabancı dil konusunda kendilerini yetiştirmeleri lazım. Mutlaka bir yurt dışı deneyimlerinin olması lazım. Ve de e, tasarımı, uygulamayı bilmeden planlama yapma şanslarının olmadığını bilmeleri lazım. Tamam, e, e, aşama, derece alabilmek, doktora e, yapabilmek için mutlaka bizde e, tasarım değil planlama yapma zorunluluğu gibi bir e, şey var. Ama <clears throat> bunu kırdığımızı sanıyorum. E, sevgili <clears throat> Murat Memlük'ün e, doktorasını e, gerçekten e, bu aşamada e, planlamadan tasarıma <clears throat> geçişte e, örnek bir e, doktora olarak e, görüyorum. E, onda, onda payım olduğu için de çok mutluyum doğrusu. E, mesela bilmiyorum, eğitimle ilgili birkaç bir şey daha belki e, söylemem lazım. Özellikle tasarımla ilgili. E, tasarım stüdyolarının e, altı bilemediniz sekiz kişiyi geçmeyecek gruplarla yapılması. E, o grupların e, yaptığı çalışmaların e, sonucunda değerlendirme jürilerinin ortak olması. Yani her grubun kendi e, jürisi değil, e, bütün e, grupların ortak e, jürisi, jüri kararıyla e, notların e, verilmesi ve de tarafsız bir jüri üyesi olarak mutlaka dışarıdan deneyimli bir e, tasarımcının e, jüride bulunması gerektiğini e, düşünüyorum. Bunlar olmadan e, tasarımcı yetiştirmek veya tasarımda e, başarılı olabilecek öğrenci mezun etme şansımız yok. Bunu bilelim. Yani planlamayı
Evet, aynı düşüncedeyim.
Evet, aynı düşüncedeyim.
da planlamayı da sadece ve sadece e, yüksek lisans ve doktorada yapılacak çalışmalar olarak e, düşünüyorum. E, onun için e, tasarım e, konusunda e, öğrencilerimize mezuniyete kadar verebildiğimiz kadar ve de e, sonuna kadar onları gece gündüz e, çalışmaya zorlayacak kadar e, üstlerine eğilmemiz gerekiyor. Artı bir de dersler konusunda. Dersleri artık e, hocanın çıkıp e, kürsüden e, ders anlatmasıyla sınırlı tutmamak. E, daha çok araştırmaya, daha çok e, ödeve e, dayalı e, bir ilişki içerisinde e, götürmesi, götürülmesinde e, gerek var diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederiz hocam.
E, mes- meslektaşlara da bir şey e, vere, haber verecek misiniz ya da bir şeyler söyleyecek misiniz?
E, meslektaşlara da bir şey e, vere, haber verecek misiniz ya da bir şeyler söyleyecek misiniz?
Valla meslektaşlarımın işleri zor. E, hele bu koronadan sonra e, umarım fazla hasar görmeden e, tekrar işlerine e, dönerler, e, yolları e, açık olur. E, ama e, büyük bir e, sınavdan geçtik bugüne kadar. E, bundan sonra istekler de e, işler de oldukça yoğun. E, özellikle <clears throat> deneyimli arkadaşlarım e, mutlaka e, dışarıya açılmak, e, Türkiye Cumhuriyetler olsun, e, Irak, e, gelecekte Suriye ve diğer Arap ülkelerinde olsun e, iş olanaklarını koşturmalarını tavsiye ediyorum veya bunlara e, geçmek zorundalar. E, onun için de e, yabancı dil ve de e, tasarım e, becerilerini, yeteneklerini ve de portföylerini geliştirmeleri lazım. Öğretim üyesi özellikle e, ta, e, tasarımcı ve plancı arkadaşlarıma e, önerim, e, benim naçizane e, becerdiğim, becerebildiğim şu e, geçmişlerini, geçmişte yaptıkları bütün çalışmaları ortaya koyabildikleri benzer e, çalışmaları onlardan da e, beklediğimi, onların da e, şimdiden e, portfolyoları içerisinde bütün bunları değerlendirip arşivlerini yapıp e, gelecek arkadaşlarına, e, gelecek nesillere aktarmalarını e, tavsiye ediyorum.
Evet hocam, sorularımız bu kadar.
Evet hocam, sorularımız bu kadar.
Ee, çok e,
Ee,
Teşekkür
güzel bir
çok e, güzel bir
ederim.
sohbetti.
sohbetti.
Geçmişten bugüne
Teşekkür ederim.
Geçmişten bugüne e, geldik.
e, geldik. Bugüne ilişkin de e, görüşlerinizi ve önerilerinizi izledik.
Bugüne ilişkinde e, görüşlerinizi ve önerilerinizi izledik.
Son söz olarak herhangi bir şey söylemek ister misiniz?
Son söz olarak herhangi bir şey söylemek ister misiniz?
Vallahi işte biraz önce söylediğim gibi yani e, birikimlerini e, yaymak, birikimlerini daha sonraki kuşakların izlemelerine olanak sağlamak üzere e, bir şeyler bırakmaları e, lazım. Onu e, öneriyorum. E, onun dışında da e, başarı dilemekten başka e, şansım yok. E, ha, bir de belki şunu söyleyeyim. E, eğer siz duyuruyu yaparsanız e, ben e, şu şeylerimden, e, D V D'lerimden istekli arkadaşlara e, gönderebilirim. E, bir de linkimiz vardı. Oradan e, büyük ölçüde e, girip yararlanıyorlardı arkadaşlarım ama kitaptan farklı olarak D V D'de e, derslerde, dersler için hazırladığım e, PowerPoint sunumlar da var. E, artı e, aşağı yukarı yirmi beş bin e, fotoğraflık şey de var. E, bir arşiv de var. Özellikle e, donatılar, donatı elemanları konusunda. Ama şimdi e, Pinterest diye bir şey var. E,
Evet.
Evet.
<laughs> Site var. Oraya girdiğiniz zaman e, pek çok şeyi e, bulmak, yakalamak e, mümkün. E, evet, yani söyleyeceklerim bunlar. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim hocam.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ee, bir on on beş dakika geç başlamıştık.
Ee, bir on on beş dakika geç başlamıştık.
Yine hemen hemen o saatlerde bitirdik.
Yine hemen hemen o saatlerde bitirdik.
Yani yaklaşık bir saat sürdü yayınımız.
Yani yaklaşık bir saat sürdü yayınımız.
Ee, aradaki kesintiyle birlikte.
Ee, aradaki kesintiyle birlikte.
Ee, Peyzaj Mimarlığı Eğitim ve Bilim Derneği adına size çok teşekkür ediyorum.
Ee, Peyzaj Mimarlığı Eğitim ve Bilim Derneği adına size çok teşekkür ediyorum.
Ee, bu e, dizi e, her hafta devam edecektir.
Ee, bu e, dizi e, her hafta devam edecektir.
Her hafta e, çok değerli bir hocamız e, emeklilik e, kıdemlerine göre e, burada yerlerini alacaklar ve bize kendilerini anlatacaklardır.
Her hafta e, çok değerli bir hocamız e, emeklilik e, kıdemlerine göre e, burada yerlerini alacaklar ve bize kendilerini anlatacaklardır.
E, görüşlerini açıklayacaklardır.
E, görüşlerini açıklayacaklardır.
Herkese e, bizimle kalmasını tavsiye ediyorum ve iyi geceler diliyorum.
Herkese e, bizimle kalmasını tavsiye ediyorum ve iyi geceler diliyorum.
Teşekkür ediyorum herkese. E, bu arada e, yani bu kadar kısıtlı dönemde e, anlatabildiğim veya e, özellikle o ilk on yılı e, biraz daha e, ayrıntılı e, anlatmak isterdim ama vakit e, yetersiz. E, fakat e, bunu alacak olurlarsa arkadaşlarım içinde her şey var.
Peki hocam. Çok teşekkürler.
Peki hocam. Çok
İyi
Teşekkür ederim.
teşekkürler.
geceler.
İyi geceler.
Sağ olun, iyi geceler canım.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sağ olun canım.
Tüm katılanlara da çok teşekkür ediyorum.
Tüm katılanlara da çok teşekkür ediyorum.
Ee, uzun sürdü biraz ve biraz da sarktık.
Ee, uzun sürdü biraz ve biraz da sarktık.
O nedenle de çok sorulara da yer veremedim ama inşallah bundan sonra biraz daha e, sorulara yer verecek bir düzeyde zamanımızı iyi kullanabiliriz.
O nedenle de çok sorulara da yer veremedim ama inşallah bundan sonra biraz daha e, sorulara yer verecek bir düzeyde zamanımızı iyi kullanabiliriz.
Görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere diyorum.
İyi geceler diliyorum.
İyi geceler diliyorum.
İyi geceler.